Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bu bölümde sizleri Bu Kitabı Yalama kitabını tanıtacağız. Bu kitap Dan BARAK ve Julıan Frost'un bir kitabı, yazdığı bir kitap. Gerçekten de müthiş bir kitap. Hele şu günlerde çocuğunuza mutlaka okumalısınız. Peki neden? Çünkü mikropları anlatan bir kitap ve gerçekten çok eğlenceli anlatmış. Öncelikle dış kapaktan bahsedelim. Yine bizi ciltli bir kitap karşılıyor. Sert kapak. Bu da kitabın kalitesini arttırıyor. Değil mi kızım?
Evet.
Yavaş yavaş içerisine girelim. Bakın burada çok yakından çekilmiş bir fotoğraf var. İlerleyelim. Kitap bu arada Uçan Balık Yayın Evi'nin. Burada mikropların her yerde olabileceğini söylüyor. Bakın görüyorsunuz işte yerin altında, filin bacağında, kahvaltıda, daha sonrasında kitaplarda bile olabileceğini söylüyor. Ve evet işte şu. Bunun adı Min'di değil mi kızım?
Evet.
Min. Kitabımız tamamen Min üzerinden anlatılıyor. Min bir mikrop. <laughs> Sevimli bir mikrop. Ve Min'le yolculuğa çıkıyoruz. Yine interaktif bir kitap. Sizinle beraber ilerliyor. Min'i vücudumuzun değişik yerlerine götürüyoruz. İşte ağzımıza götürüyoruz.
Göbek deliğimize.
Göbek deliğimize, derimize götürüyoruz. Değil mi kızım? Tişörtümüze götürüyoruz.
Tişört.
Bakın şöyle hemen göstereyim. Bu dişimizin çok yakınından çekilmiş bir fotoğraf ve içerideki bakın mikropları görüyorsunuz. Bunu okuduktan sonra çocuğunuz bence kesinlikle dişlerini özenle fırçalayacaktır. Eğer sıkıntı yaşıyorsanız bununla ilgili. Değil mi kızım?
Evet.
Bizde işe yaramıştı. Özellikle Arya çok fazla dokunuyordu her yere. Bu kitaptan sonra biraz daha bunu kesti. Değil mi kızım? Bu bir tişört. Bakın mikrop yanına birini daha ekledi. Aldı yanına Min. Bu sefer R'yi aldı yanına. Daha sonrasında tişörtü ziyaret etti. Bakın tişörtte de birçok mikrop var. Yani onların da düzenli yıkanması gerekiyor.
Bu da tişörtün çok yakından çekilmiş bir fotoğrafı.
Evet. Peki biraz ilerleyelim. Bütün kitabı okumayalım. O zaman çünkü heyecanı kaçar. Kitabın şöyle son sayfalarına gelecek olursak.
Çok ilerledi. Oluyor.
Burada bütün mikropları görüyoruz ve asıl...
Bakın. Burada bizim kitabımızı okuyan birisi var.
Evet, orada bir mikrop bizim kitabımızı okuyor ve işte burada da mikropların gerçek hali. Bakın Arya bunların gerçek halini görünce açıkçası hiç de hoşuna gitmedi değil mi kızım?
Evet.
<laughs> Mikroplar aslında bu halde. Burada da bu kitabı yazanlar var. Son olarak söyleyeceğimiz...
Baba izleyicilere bu Bunların dediğini okusana.
Okuyalım. Burada ne yazıyor mesela? Her yanım pürüzlü diyor Ray. Min bir kolibasili diyor. Bu ben miyim? Ne demek yani gözüm ya da ağzım yok mu diyor. Bakın burada Den adlı bir mantar var. Aman diyor, ne hoş saçlarım var <laughs> diyor, değil mi kızım? Burada da Jack var. Jack de bir mikrop. Keşke gerçek hayatta da bacaklarım olsaydı diyor. İşte mikropların her yerde olabileceğini anlatan bir kitap. Kesinlikle edinmenizi isteriz, değil mi kızım?
Evet.
Kitapla ilgili herhangi olumsuz bir şey yok. Gayet güzel. Çocuklarınızın çok hoşuna gidecek. Çok orijinal bir kitap. Kitaplığında değişik kitaplar bulunsun isteyen mutlaka edinmenizi öneririz. Ve şöyle arka kapağını da gösterelim. Son olarak internet satışında
Bakın bir de burada kim uyuyor?
<laughs> evet, orada bir mikrop daha uyuyor. İnternet satışında yaklaşık 20-21 lira aralığında internet satışı yapılıyor. Evet, kitabımıza ilgili her şeyi söyledik. Son olarak sizleri seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, yorumlarınızı unutmayınız. Görüşmek üzere. Değil mi kızım?
Evet.
Hadi görüşürüz yapalım az.
Görüşürüz.
Görüşürüz.